Çekiyorsun değil mi? Tamam kanka şu an çekiyor. İyi iyi çeksene Ozi. Şey, Ömer biraz çeksene.
Tamam tamam.
Bizde be.
Sarı gidiyor, çek abi.
Zoom yapıyordu, zoom çekmiyor ya.
Hadi Zafer abi hadi.
Ne güzel top be.
Al gol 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 al.
Aldım aldım.
La be.
Lan be.
Ah Ozan ah Ozan ah.
Zafer.
Kendini vermiyorsun maça be.
Haydi Libade, haydi Libade.
Lan burnu orada iç yine düşünüyor. Burnuyla vursa var ya.
Bir de yapardı ya. Kafası maçta değil ki eşi.
Geldi, tek oyna, tek oyna.
Hadi alacağız be.
Sen de Volkan.
Volkan'a bakar mısın bak? <laughs>
Öldürdü çocuğu, öldürdü.